Ee, tabii on altı aylık bir birlikteliğin, teşviki mesainin sonuna geldik. Yurt dışı eğitim programı için e, İngiltere'ye gideceğiz. Onun için öncesinde bir e, Ankara'da dil programımız var. Ona katıldıktan sonra İngiltere'ye gideceğiz. Sonra her e, kaymakam vekilinin e, geçirdiği süreci tamamlayarak ilçemize gideceğiz. Tabii Taraklı'da başlamak, gani gönüllü insanlar diyarında başlamak, e, herhalde anamın duası başımın üstündeymiş. Çok dua almışız ki e, burada başladık. E, gönül coğrafyanın dünya üzerindeki herhangi bir coğrafyada geçen bir kelime değil. Gönül sadece bizim coğrafyamıza ait bir kavram. E, dedim ya, gani gönüllü insanlar diyarına gelmişiz. Biz meğersem gönlümüzdeki yatan yere gelmişiz. Şimdi bir veda gibi gözükse de bu bir veda değildir. Bu bir başlangıçtır. Burada sayısızca kapı edindik. E, sayısızca dost edindik. Bunun tabii mutluluğunu yaşıyoruz. E, Taraklı için ne yaptık? Taraklı için e, nasıl çalıştık? Hep elimizden gelen en iyisini yapmaya gayret ettik. E, sonuçta yaptığımız her şey e, Taraklı içindi. E, makamlar, mevkiler bakidir ama emanetçiler değişir. Biz de on altı ay emanet ettik. Birlikte çalıştık. Kimi zaman e, işte sinirlendik, kimi zaman mutlu olduk, kimi zaman işte e, gurur duyduk. E, Taraklı'nın nüfusu yedi bin elli sekizdi. Taraklı'nın nüfusu yedi bin altmış oldu. E, biz de Taraklılıyız artık. E, bir kardeşiniz var. Gittiğini, gittiğim her yerde e, zamansız, ne zaman isterseniz kapımız ardına kadar açıktır. Çalışma mesai arkadaşlarımdan, ilçe başkanlarımdan, sivil toplum kuruluşlarından e, ayrı ayrı haklarını helal etmelerini istiyorum. E, şimdi İbrahim Başkan'ın yedinci kaymakamıydım ben. Tabii e, üçler, yediler, kırklar aşkına derler. E, kırkıncısı kim olur bilmiyorum ama <laughs> yedincisi biz olduk. E, o yüzden de kıymetli bizim için. E, ona da ilçemize katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Büyük bir e, birlikteliğimiz vardı. Büyük bir e, Çalışma mesaisi gerçekleştirdik kendisiyle. E, çok fazla bize destek oldu. Allah razı olsun. Allah eksikliğini göstermesin. E, Taraklı'yı sizlere emanet ediyoruz. E, gelen kişiye de e, koltuğu emanet ettiğimizde ona da emanetçiniz gibi bakmanızı rica ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Taraklı'da kaymakamlık yapmış birçok e, valimiz var. Birçok üst düzey bürokratımız var. Ve bu bize Taraklı'nın geleceğiyle ilgili, Taraklı'nın şu andaki yürüyen işleriyle ilgili çok faydası oluyor ve destek oluyorlar. Bu anlamda biz şanslıyız. Kendimizi şanslı görüyoruz. Birlikte çok güzel işlere imza attık. Elhamdülillah. İki kafa bir olunca kamuda çift başlılık diye bir şey yok. Hepsini bir araya getirdiğinizde bereketleniyor. Aynı düşünce ve fikirde olduğunuzda, hiç kimsenin hizmetleri kendine P R yapma derdi olmadığında, herkesin hizmet yarışında elini değil gövdesini taşın altına koyduğunda her şey kendiliğinden oluveriyor yani. Ve biz bu geçirmiş olduğumuz süre zarfında hep öyle. Akşam yattık, dertlendik, sabah kalktık, hizmet kapımıza gelmiş. Rabbim istemezse hiçbir şey olmaz. Fakat biz gayret edeceğiz, dertleneceğiz, işimize aşık olacağız, memleket sevdalısı olacağız. Hepsi yürür gider ve biz bu süreçte biz bunu yaşadık. Hiçbir gün yoktur ki hizmetle ilgili bir yarışımız, bir gayemiz, bir şeyimiz olmasın. Hiç boş geçirmedik. Bir vekalet kaymakamlığı gibi değil, bir asalet kaymakamlığı gibi bir dönem yaşadık. Çok şükür bütün kurumlarımızın işleyişi gayet yerinde. Bir sıkıntımız yok. Elhamdülillah. Ee, inşallah bundan sonraki süreçte hem e, dil eğitimi için gideceği yurt dışı eğitiminde, hem kursta, hem bundan sonraki süreçte görev yapacağı ilçelerde. İnşallah Rabbim hep böyle gönlüne göre e, iyi insanlarla karşılaştırsın kaymakamımızı da.
Amin.
Bir Taraklı'dır artık kendisi de. Fahri hemşerimiz orijinal Taraklılı ama bir de artık belgeli yani. Kaymakamımız Fahri hemşerimiz. Komiserim de soy isimden dolayı Fahri hemşeri oldu. Siz de bir Taraklısınız eş durumundan. Eş durumundan. İnşallah bundan sonraki süreçte Taraklı'yı hiç unutamayacaklar. Yani unutma ihtimalleri yok. Biz unutturmayız zaten. Bizden önce yani kaymakamlık yapmış, ilçede mülki idarede kaymakamlık yapmış herkes ben hala Taraklı'nın kaymakamıyım diyorsa çok kıymetli bir şeydir. Kaymakam da öyle. Artık bundan sonra hayatı boyunca Taraklı kaymakamı e, silinmeyecek. Emekleriniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun başkanım.
Allah razı olsun. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin Sayın Kaymakamım. Hürmetler.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Arkadaşların hediyeleri var.
Tamam.
Tabii. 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 Afiyet olsun. Zahmet etmeyin. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Hakkını helal et. Allah razı olsun. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Müdürüm hakkını helal et. Helal olsun. Müdürüm hakkını helal et.
Helal olsun. Siz helal.
Allah razı olsun. Helal olsun. Abi fotoğrafını Allah razı olsun.
Şurada.